Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arzum Ev Aletleri hissesinin tekniğini inceleyeceğiz. Gelebilecek seviyelere birlikte bakacağız. Bunu yapmadan önce sizden YouTube kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyorum. Kanalımız yeni bir kanal. Ee, henüz on günlük, desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde ne gibi ayrıcalıklara sahip olacaksınız? Buna bir göz atalım isterseniz. Ee, bizim e, burada gördüğünüz üzere özel bir e, şeyimiz var, kategorimiz var. Bu kategori içerisinde özellikle yakından takip ettiğimiz hisseler yer almakta. Cep telefonundan şu anda göremeyebilirsiniz belki ama e, onun haricinde haftalık al sat sinyali veren hisselerimiz bulunmakta. Bunun haricinde e, al sinyali vermeye yakın olan, bir iki gün içerisinde bu sinyali yakma ihtimali olası olan hisselerimiz de burada yer alıyor. Bütün bunları takip altındayız. Onun haricinde her gün e, altı yüz adet hisseyi inceliyoruz. Bu altı yüz adet hisse içerisinde mavi okla görmüş olduğunuz ve yeşille görmüş olduğunuz hisseler e, al sinyali vermiş olan hisseler. Onun haricinde şu şekilde e, sıralayalım. Kırmızı veya pembe ile görmüş olduğunuz bu, bu hisselerde sat sinyali veren hisseler. Bunları biz tek tek farklı videolarımızda bunlara değiniyoruz. Ee, onun haricinde özel listemizde bulunan hisseler arasında al sinyali verenler ve sat sinyali verip portföyümüzden çıkartmamız gereken hisseleri de burada görebiliyoruz. Bunları tek tek inceliyoruz. İsimlerini, e, gerekli takdirde grafiklerini de tek tek açıp bunları inceliyoruz. Yani kanalımıza abone olduğunuz takdirde e, bütün bunlara vakıf olacaksınız. Bu özelliklerden faydalanabileceksiniz dedikten sonra hissemize geçelim. Hissemizin adı neydi? Arzum'du. Arzum'u açtık. Öncelikle bir e, trend kanalı oluşturmaya çalışalım. Bu trend kanalını oluşturabilmek için ilk önce ne çiziyorduk? Yukarıdan bir direnç çizgisi çiziyorduk. Bu direnç çizgimizi paralelde önce bir bakıyorduk. Aşağıya doğru alıyorduk. Aşağıya aldığımız zaman çıkan sonuç ortada uyum sağlıyor. E, fakat bizim için yeterli mi? Ee, şöyle bir iki ayrıntıya girersek şu şekilde bir çizgimiz ortaya çıkacak. Nedir? Üstte birleştiği noktalarımız bir, iki nokta birleşmiş, üç nokta birleşmiş. Aşağıda bir nokta, İki nokta birleşmiş durumda. Şu anda böyle bir kanalımız bulunmakta. Bu kanalda işte zirveler, dip, zirve, e, tekrar zirve, dip şeklinde bir zigzag yapıyor. Burada şu an tam orta seviyede. Orta seviyede olan hisseleri biliyorsunuz e, pek sevmiyorum ben. Yani burada ne alınır ne satılır bu hisse. Çünkü aşağıya gitmesi de olası, yukarıya gitmesi de olası. E, bu hisseyi bu halinde bırakmamız lazım. Fakat e, atıyorum bir yüzde on yaptığı takdirde yukarıya değebilir. E, sonra düşüşe geçebilir veya yüzde on, yüzde on beş ile aşağıya deyip tekrar yukarı çıkması beklenebilir. Yani bu hissede e, şimdilik bizim hani şunu kırdığı takdirde şuraya gelir, bunu kırdığı takdirde şu seviyeye gelir gibi e, söylemlere şu an ihtiyacımız yok. Dediğim gibi hisseyi elinde bulunduranlar da zaten e, beklemek durumundalar. Hisseyi elinde bulundurmayanlar da e, almak için şu an doğru bir zaman değil diyebiliriz. Yine de yakınlaştırıp bakacak olursak yani şu anda e, yirmi yedi sıfır dokuz tarihinde bir sat sinyali verilmiş, tekrar al sinyaline geçmemiş. E, diğer indikatörümüz olan sarı çizgiye baktığımız zaman sarı çizginin üstünde yer almış. üç gün, iki gün önce geçmiş. Dün daha da yukarıdaymış. Fakat şu şekilde aşağıya doğru da bir eğim bulunmakta. Bu eğimden dolayı da yönü aşağıya doğru. Bu yüzden hani şu an için bu hisseye girilir mi? Yani bu, bu hisse dediğim gibi hemen yarın tekrar şöyle şu seviyelere de gelebilir. kırk altı doksan bir seviyesine gelebilir. Veya şurada oluşturmuş olduğu kırk iki yetmiş dört desteğini kırıp aşağıya doğru yönelebilir. Yani hissenin ortada olduğunu bizim Bollinger bandımız da gösteriyor. Buradaki kırmızı çizgiye yakın değil. Aşağıdaki kırmızı çizgiye de hissemiz yakın değil. Bollinger bandının da tam ortasında yer alıyor. O yüzden biz bu hisseyi şu anda kendi haline bırakacağız. Bu hisseyle ilgili planımız varsa takip etmeye devam edeceğiz. Fakat bu hisse bizim şu anda da portföyümüzde zaten yer almıyor. Ee, hisse hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyorum. Bu videodan bir fayda görmüş iseniz beğen butonuna tıklarsanız da sevinirim. İncelememizi istediğiniz farklı bir hisse varsa yorumlar kısmından da bize iletebilirsiniz diyerek videomuzu sonlandırıyorum. Teşekkürler, kolay gelsin.